Merhabalar, ufak bir uyarı yapacağım şimdi. Bu videoda 5. sezon 4. bölüm hakkında spoilerlar olacak. Yani bölümleri spoilersız izlemeyi seven arkadaşlar şimdiden lütfen videoyu terk etsin. Ama yerin bölümünüzü de spoilerınızı da diyen arkadaşlar izlesinler, görsünler, işte bu kadar. Ha bir de gidecek arkadaşlar, abone olun sonra gidin, tamam mı? Hazırsanız o zaman 5. sezon 4. bölümün özetine bir bakalım. 4. bölüm Sevinç. Marinette eski bir okul arkadaşı olan Sokule ne lan? Neyse biz bu kızımıza Hatice adını verelim. Marinette eski bir okul arkadaşı olan Hatice'nin kendisini Uğur Böceği olarak tanıttığını öğrenince şaşırır. Marinette bu şekilde kendisini tehlikeye atmak konusunda onu vazgeçirmeye çalışır. Ancak Monarch Hatice'nin peşinden gelir ve Hatice'nin gerçek Uğur Böceği olduğunu ona inandırır. Monarch ona insanların en derin arzularını gösteren coşku mucizesini verir. Uğur Böceği ve Kara Kedi bu tehlikeli güçten kaçabilecek mi? Şimdi Hatice kızımız bayağı bir yanlış yollarda, onu anlıyoruz. Chloe'nin Marinette'in arkadaşı olan versiyonu gibi düşünelim. İnsanların en derin arzularını gösteren mucize domuz mucizesi ve zaten biz bu bölümü Daisy ile alakalandırmıştık. Yani bölümün ismi ve bölümün özetiyle uzlaşmayan bir şey yok. Ama 3. bölümde böyle değildi. Bu arada 3. bölüm hakkında yaptığımız video da var. Kanaldan da bulabilirsiniz ama videonun en sonuna giderseniz eğer ki gitmeyin, videoyu izleyin sonra gidin. En sonunda çıkacak kartlardan birinde görebilirsiniz. Aslında bölüm hakkında konuşulacak pek fazla bir şey yok. Yani bölümün sonunda domuz mucizesini geri alacakları çok açık. Marinette'in arkadaşı Hatice'yi de bundan sonra, yani bu bölümden sonra pek fazla görmeyeceğiz. Ve Hatice'nin dönüştüğü süper kötü büyük bir ihtimal bu olacak. Yani bu görünümde. Ve bir şey hakkında konuşmak istiyorum. Bana yorumlarda sürekli yazıyorsunuz ki videoları uzun tut. Ulan ben ne yapmalıyım videoyu uzun tutmak için? Elimizde olan bunlar. Ne bir fragman, ne bir bölüm, ne de doğru düzgün bir spoiler var abi. Sadece elimizde bu özetler var. Yani bu özetlerden ben kaç dakikalık video yapmam gerekiyor? Neyse, video buraya kadardı. Evet, cidden buraya kadardı çünkü hakkında konuşacağım başka hiçbir şey yok. Videoyu beğendiyseniz ve daha çok böyle spoilerlar istiyorsanız eğer like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmından Instagram hesabımı takip edebilirsiniz ve de Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın.